Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Evet, e, Sayın Özer, Yeniden Refah Partisi olarak e, yerel seçimlerden önce çalışmalara biraz hız verdiniz.
Evet.
E, nasıl gidiyor çalışmalar? Yeniden Refah Partisi olarak son günlerde yaptığınız çalışmalarla ilgili kamuoyunu bir bilgilendirebilir miyiz?
Öncelikle Ergün Bey, bizleri ziyarete geldiniz ve bu fırsatı verdiğiniz için size ve Net Haber ailesine çok teşekkür ederiz.
Evet. Sağ olun.
Ee, Yeniden Refah Partisi olarak genel seçimlerde nasıl bütün teşkilatlarımızda sahalarda var olmaya gayret gösterip azimle ve şevkle çalıştıysak, bu azim ve şevkle yerel seçimlerde de çalışmaya gayret ediyoruz. Sahalarda şu an bütün kadrolarımızda aktif bir şekilde dolaşıp halkımıza temas etmeye gayret gösteriyoruz. Yeni katılımlar sağlıyoruz. Üye sayısında yaklaşık üç ayda yüzde otuz gibi Karabük'te bir üye sayısında artışımız var. Türkiye genelinde de yine Karabük'te genel seçimlerde üçüncü olmuştuk. Üye artışlarında da e, üyesini en çok arttıran ilk beş ilden biriyiz Karabük'te. Bu noktada genel merkezimizde e, Karabük'ü yakinen takip ediyor. Genel başkanımız da bu durumdan memnun. Kendisi zaten buraya geldiğinde de ifade etti. Ben de artık dedi Karabük'ün dedi fahri milletvekiliyim o noktada.
Evet.
E, bu da bizi e, gururlandırıyor. Çalışmalarda daha aktif olmamıza, olmamız yönünde bizi e, şevk veriyor. E, yeni katılımlarımız dediğim gibi e, güzel. E, belediye meclis aday adayları, il genel meclis aday adayları, belediye başkan aday adayları şu an e, dosyalarını alıyoruz. Kimini kamuoyuyla paylaşıyoruz. Kimisi şu an isminin e, açıklanmasını, zikretmesini istemiyor. E, o yüzden onları da gizli tutuyoruz.
Evet.
Ama tabii bütün bu aday adaylığı sürecini tamamlayınca e, topyekün, e, geniş katılımlı e, sizleri ve bütün Karabük'ün yerel medyasını da davet ederek geniş katılımlı bir aday adayı tanıtım toplantısı düzenleyip e, her birinin projelerini al- alacağız. İnşallah kamuoyuna duyuracağız.
Evet. Yeniden Refah Partisi olarak belediye başkan adayını belirleme sürecinizden biraz bahseder misiniz? Süreç ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek, süreç içinde nasıl, ne gibi aşamalar olacak? Bu konuyla ilgili bilgilendirme yapabilir misiniz?
Ergün Bey, şöyle, genel merkezimizin belirlediği takvim on beş Ekim'e kadar aday adaylık hususunda müracaatlar alınacak. Ama bu tabii esnetilebilir bir tarih ama on beş Ekim'i biz baz aldık özellikle. Şu an e, Karabük ilinde üç, diğer ilçelerde ikişer üçer tane olmak üzere aday adaylarımız mevcut.
E, tabii yeni aday adaylarımız da gelebilir. Aday adaylığı hususunda adayımızı belirlemede tamamen parti içerisindeki demokrasi açık, şeffaf bir şekilde işleyecek. Bütün aday adaylarımızı biz e, davet edeceğiz.
Evet.
Bu aday adaylarımızın yanında üyelerimizi ve parti yönetim kurulu üyelerini de davet edeceğiz. Aday adayları olan arkadaşlarımız neden Yeniden Refah Partisi'nden aday oldular, neden belediye başkanı veyahut da e, il genel meclis üyesi olmak istediklerini ve olurlarsa, seçilirlerse nasıl çalışacaklarını, projelerini her birini şeffaf bir şekilde yönetimlerimize ve üyelerimize anlatacaklar.
Evet.
Bunların neticesinde yönetimlerimiz ve üyelerimiz bir temayül yoklaması yapılıp hangi başkanın bize daha çok yakışacağını ve Karabük'ümüze hizmet edeceğini kanaat getirecek, şahsi kanaatiyle oy kullanacak. Temayül neticesinde, yani temayülü biz e, yerel seçim öncesi küçük seçim diyoruz. Kendi içimizde küçük seçimi yapacağız. Kendi içimizde küçük seçimde başarılı olan başkanımızla da inşallah Karabük'ü yeniden ihya edeceğiz.
Evet. Efendim, on dört Mayıs genel seçimlerinde İsmail Özer olarak gerçekten büyük bir başarı elde ettiniz. Yeniden Refah Partisi Türkiye'de ilk defa seçimlere girdi.
Evet.
İlk seçimlerinde Karabük'te yani sürpriz bir sonuç aldınız. on beş bine yakın oy aldınız. Karabük'te belediye başkan adaylığı gibi bir düşünceniz var mı acaba?
Şu an böyle bir düşüncem yok Ergün Bey. Ee, daha öncesinde milletvekilliğiyle ilgili de bir düşüncemiz yoktu. Genel merkez böyle bir görevi tevdi etti. Teşkilatımız da bu yönde karar kıldı. Biz de aldığımız vazifeyi en güzel şekliyle, layıkıyla yerine getirmenin mücadelesi içerisinde olduk. Ee, şu an böyle bir düşüncem yok. Dediğimiz gibi biz sadece bize müracaat eden aday adaylarıyla yürümek isteyeceğiz. Tabii yine teşkilatlarımız ve genel merkezimiz buna son noktada kararını verir. Bizim üstümüze bir vazife düşülürse biz bu vazifeden kaçmayız. Ama şahsi İsmail Özer olarak fikrim, il başkanı olarak partimin başında kalıp çalışmalarda var gücümle sahalarda olup partime ve adaylarımıza destek olmak.
Evet. Ee, bir il başkanı olarak yerel seçimlerde Karabük ve ilçelerinde iddialı olduğunuzu söyleyebilir misiniz?
Karabük ve ilçelerde iddialıyız. İddiamızın kaynağı da vatandaşımızdan geliyor. Çünkü vatandaşımız yeniden refahın, yani milli görüşün belediyeciliğini özlemiş durumda. Çünkü rahmetli Erbakan hocamızı doksan altı doksan yedi hükümetinde iktidara taşıyan doksan dört yılındaki aldığı belediyeler ve belediyelerdeki hizmetlerle oldu. Şimdi bu noktada vatandaşımız Refah Partisi'nin, milli görüşün nasıl bir belediyecilik anlayışıyla çalıştığını gayet iyi biliyor ve dolayısıyla da bu hizmeti özlüyor. Ee, bu hizmet, özlenmiş hizmet aşkı da bizi daha çok çalışmaya sevk ediyor.
Biz bu konuda iddialıyız. Çıtamız yüksek. Karabük'te beldemizle birlikte yedi tane belediyemiz var. İnşallah e, buralarda e, arzumuz tabii gönlümüz hepsini alabilmek adına çalışacağız. Ama nihayetinde e, diğer partilerin de güçlü oldukları yerler, isimler e, veyahut da potansiyel olduğu oy oranları olabilir. O yüzden hepsini de alacağız deyip diğer partilerin de çalışma şevkine saygısızlık etmek istemem. Biz hepsini almak için çalışacağız. Takdiri Rabbimize ve vatandaşımıza bırakacağız.
Peki Yeniden Refah Partisi e, takdir edersiniz Cumhur İttifakı'nın içinde yer alan bir, bir siyasi parti.
Evet.
E, Karabük yerelinde, Karabük ve ilçelerinde e, AK Parti ile veya M H P ile bir ittifakınız söz konusu olacak mı? Aday çıkarmayacağınız yerler ya da ortak aday çıkaracağınız ilçeler olacak mı? Ben sadece Karabük'e özel soruyorum bunu.
Hı. Karabük yok, hayır. Biz yedi tane belediyemizde, yani biri belde belediye olmak üzere hepsinde de aday çıkartacağız. Kendi başımıza Yeniden Refah Partisi olarak sahalarda çalışacağız. Kendi adaylarımıza gideceğiz.
Evet.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.